Enkazda bir 10 dakikaya kalmadı, bir ayak sesleri duymaya başladım. İlk aklıma gelen acaba askerler mi koştu geldi diye. Asker elimi tutunca biraz daha umudum fazlalaştı. Beni çok küçük bir alandan oradan çıkardılar.
Hepsinin gözlerinden öperim.
Yıkılan apartmana ilk giren hakim bey askerlerimizdi. 3 kişi çıkardılar o an kendi imkanlarıyla. Askerlerimizden ayakkabılarını, sırtındaki montu bana giydirdi. Çünkü çıplaktım, kar yağıyordu ve çok üşüyordum. Bana bir evlat gibi sahip çıktılar. Ana gibi, evladım gibilerdi. Sardılar, sarmadılar bizi.
Hemen gönderelim.
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız Beyza'cığım.
Bir ya da 1,5 dakika sonra ben kamyonu gördüm. Kamyon buraya geldi, askerleri indirdi ve askerler koşar adımlarla enkazların tepesine çıkmaya başladı.
İşte aradan 5 dakika 10 dakika ya geçti ya geçmedi. Mehmetçik bütün bölükle beraber sahaya sürüldü.
Süleyman hoş geldin.
Allah ordumuzu başımıza eksik etmesin.
Bu süreç içinde devletimize, askerimize, polisimize bizlerin yanında olduğu için binlerce kez teşekkür ediyorum.